Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel veriler dahilinde analiz ve sunum yapmaktayım. Sevgili dostlar, bu videomda sizlere FILECOİN ile alakalı grafik ve sunumlarımı değerlendirmeye çalışacağım. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine FILCOIN'i değerlendirmek istedim. Ee, tabii ki de videonun sonuna kadar izlemeniz ve dinlemeniz durumunda faydanız olacağını da düşünmekteyim. Ayrıyetten kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlar varsa kanalımıza abone olarak hem bize katkıda bulunmuş olacaklardır hem de kanalımızın topluluk alanından paylaşmış olduğumuz gönderilere de e, bakma imkanı sağlayacaklardır diyelim. Şimdi sevgili dostlar, bakın FILCOIN ile alakalı hemen hızlı bir şekilde şöyle haftalık periyotta incelediğimizde dikkat ederseniz tam da şu lokasyonda, şöyle hemen büyütelim ekranımızı da bir miktar. Tam da şu lokasyonda e, A T H seviyesinin olduğunu, yani iki yüz otuz sekiz dolardan bir iğneleme hareketiyle aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz haftalık periyotta. Bakın dikkat ederseniz aşağı yukarı zaman dilimi olarak buradan baktığımızda iki yüz yetmiş üç gündür, iki yüz yetmiş üç gündür aşağı yukarı bir senelik bir zaman dilimi e, mevzu bahis arkadaşlar. E, iki yüz yetmiş üç gündür düşen bir trend içerisinde olduğunu görüyoruz ve şu an için artık dip lokasyonlara doğru hareket ettiğini de söyleyebiliriz. Tabii ki de şuralarda yine tepe lokasyon yapmıştı, geri çekildi, tepe lokasyon yaptı, geri çekildi. Bu durum belki bir miktar daha yaşanabilir fakat artık sonlara doğru geldiğini en azından grafikten görebiliyoruz. Ve dikkat ederseniz bakın şurada hemen e, A T H seviyesini yapmış olduğu mumun üstündeki iğneleme hareketinden sonraki pozisyondan da yine düşen trend çizgisini aldığımızda şöyle aşağı yönlü de bakalım. Şurada gelen sarı e, trend çizgisi bu bölgenin tam da şu lokasyonda kırıldığını, burada yine T dokuz sinyallerinin de bize al sinyali verdiğini, ayrıyetten, ayrıyetten haftalık bazda değerlendirdiğimizde de bakın tam da şu lokasyonda bir çanak formasyonuna doğru gidip buradaki asıl düşen trend çizgimizi de kırabileceğini görmekteyiz. Tabii ki burada bir çanak formasyonu oluşumu meydana gelecekse bunun hedef bölgeleri nereler olacaktır? Bunu da hızlı bir şekilde değerlendirelim. Bakın arkadaşlar, eğer ki burada çanak formasyonu çalışacaksa ve bu çanak formasyonunun Şöyle yapalım. Çanak formasyonunun hedef lokasyonları yetmiş bir ve doksan dört dolar bölgeleri olacaktır. Genel anlamıyla çanak formasyonundan Fibonacci seviyelerinden baktığımız zaman ikinci kademesi olan, e, hedef seviyesine kadar gitmesi beklenir. üç ve dördüncü hedef seviyeleri de yine trendin ve volatilitenin, momentumun yüksek olduğu pozisyonlarda, e, gözlemlenebilir bir durum niteliğini taşır arkadaşlar. Bu da yüz on yedi ve yüz otuz bir, e, seviyelerine doğru bizleri götürebilir. Burada tabii ki de bizler için majör ve, e, destek, e, sert destek, güçlü destek, e, pozisyonları, e, oluşacaktır. Burada tabii ki de majör ya da minör olarak sizlere söyleyeyim de belki de yatırımcılar bunu çok fazla bilemiyordur. Majör ve, e, minör destek, direnç seviyeleri dediğimiz lokasyonları da hemen hızlı bir şekilde sizlere anlatayım arkadaşlar. Burada bizim için önemli bir, e, direnç seviyesi varsa, bakın burada benim için önemli bir direnç seviyesi olarak yüz on dokuz dolar periyodu karşımıza çıkıyor. Burası benim için bir, e, minör, yani sert bir, e, direnç seviyesidir. Burada tabii ki de yine bizler için şöyle şu lokasyonda da bir, e, kırk sekiz dolar seviyesinde de bir direnç seviyesi karşımıza çıkacaktır. Bu bölgelerde majör, yani daha yumuşak dirençler olarak, e, nitelendirilir. Bunu da belirtelim, e, bilmeyen arkadaşlar için. Şimdi sevgili dostlar, FILCOIN nedir? Neden FILCOIN'i biz orta vade ya da uzun vade olarak değerlendiriyoruz? Hemen bu sorunun cevabına gelelim. Bakın, FILCOIN'e Market Cap sitesine giriyoruz. Market Cap sitesine girdiğimizde biz ne diyorduk? Bizim için bir önceki boğa cycle'larında DEFİ projeleri vardı. DEFİ projeleri uzaya uçtu. Ardına N F T'ler çıktı. N F T projeleri yine uzaya uçtu. Dibine metaverseler çıktı. Metaverseler yine uzaya uçtu. Sırada ne var? Bakın burada hemen reklamını görüyoruz. Web bir sıfır, Web iki sıfır. Dibine Web üç geliyor arkadaşlar. Şimdi burada Web üç gelirken bizim için önemli olan, e, bir durum mevcuttur. Bakın burada kategoriler kısmına giriyoruz hemen. Market Cap'tan şuradan da hemen Türkçe diline çevirelim. Şimdi önemli olan husus nedir? Önemli olan husus arkadaşlar, Web üç geldiğinde, e, merkeziyetsiz, merkeziyetsiz web pozisyonlarının oluşması. Peki merkeziyetsiz web oluşacaksa bu veriler nasıl saklanacak? Nasıl sunucularda saklanacak? Ya da e, yeterli sunucular olacak mı? Yani bu dosya paylaşımlarını yapabilecek, işte bu dosyaları saklayabilecek kriptografik olarak e, sunucular olacak mı? Ya da bunlara hangileri destekleyecek? E, biraz kafayı bu yöne vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın burada hemen dosya paylaşımı var. Depolama var kategoriler kısmında. Dosya paylaşımı ve kategoriler kısmı aşağı yukarı birbiriyle eşittir. Yani isimler farklı olsa da içerisinde tabii ki de bazı e, şöyle göstermek de istiyorum. E, bazı coinlerde farklılıklar oluşturabilir. Fakat genel anlamıyla e, aynı olduğunu söyleyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi Filecoin'in de Filecoin'in de bunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dosya paylaşımı dedik. Şimdi şöyle şuradan da depolamaya girelim. Bakın aşağı yukarı aynı coinler. Alta doğru gittiğinde belki farklı coinler e, söz konusu olabilir ama üst sıralardaki coinler belli. FILCOIN, BitTorrent, e, R V A ve Holochain, işte Siacoin, Storj diye gidiyor şöyle kademeli bir şekilde. Buna sizler de takip edebilirsiniz. Şimdi buradan Filecoin'e gelip baktığımızda arkadaşlar, hemen şöyle tamamen seyreltilmiş piyasa değeri beş milyar dolar. Bakın tamamen seyreltilmiş piyasa değeri beş milyar dolar. Hacmine baktığımızda ise arkadaşlar bakın hacmin çok düşük olduğunu görüyoruz. üç yüz on yedi milyon beş yüz otuz sekiz bin dolar olarak ee, görüyoruz. Yani yirmi dört saatlik hacim bir miktar, bakın düne göre artış da mevcut. Burası iki yüz elli milyon dolarlardaydı. Yani bu ne anlama geliyor? Burada e, Web üç ile alakalı bir proje yayınlayacak olursa e, burada fiyatı hızlı bir şekilde çarpı iki çarpı üç yaptırabilme e, kapasitesine ve ihtimaline sahip coinlerden bir tanesi. Toplam arzının yüz kırk dört milyon adet olduğunu görüyoruz. Yine Binance Smart Chain ağında e, çıkartılmış coinlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacmine baktığımız zaman üç yüz on beş milyon dedik ve buradan hemen sitesine geçip sitesinde de incelemesini yapmaya çalışalım birlikte. Bakın sitesine girdiğimizde de Filecoin'i, işte Filecoin'i kullanma, depolama ve yani veri alma olarak söylüyor. Burada Türkçeyi tam çevirmemiş. Ee, verileriniz için güçlü ve dinamik dağıtılmış bulut depolama ağı olduğundan bahsediyor. Tabii ki bu bulut depolama ağı e, Kaç terabayt mı diyelim artık, bunun tabii ki de terabaytın üstündekine ne deniliyor bunu çok iyi bilmiyorum. Ne kadarlık bir alanı var ya da karşılayabilecek mi? İşte bir ortaklık yapacak mı? Bakın bunların hepsi çok önemlidir. Yani burada baktığımız zaman şöyle işte belli bilgilerin işte eskiden böyle ansiklopedilerin falan olduğunu fakat yerinin işte e, web e, teknolojisinin aldığından bahsediyor. Ayda yirmi milyardan fazla sayfa görüntülenmesi olan çok dilli web tabanlı ücretsiz içerikli bir ansiklopedidir. Her gün dünyanın dört bir yanında yüz binlerce ziyaretçi, işte Wikipedia olarak bahsediyor Wikipedia'da. FILECOİN ağındaki sak yani FILECOİN ağında saklanarak bu değerli genel verilerin korunmasını sağlamaya yardımcı olacaktır diyor. Ee, Wikipedia ile alakalı. Kurumsal fiyatlandırma işte departmanlarına falan baktığımızda e, şöyle bakalım ne verileri görüyoruz. Evet, ağında FILECOİN güvenilir bir şekilde saklayabilir. Ağ uygulamalar kullanım örnekleri dünyasını açabilirsiniz. Yani burada da neyden bahsediyor? Merkeziyetsiz, işte bakın şöyle dağıtılmış bir ağ sistemi. Yani bu da ne anlama geliyor? Burada verilerinize herhangi bir şekilde bir sızma olamayacağından, bunun güvenilir olduğundan bahsetmeye çalışıyor. Güzel, yani burada baktığımız zaman ne diyor? yetmiş beş bin piyasa büyüklüğü, iki bin yirmi bir FILECOİN güçlü ve dinamik dağıtılmış bir bulut depolama hizmeti oluşturur diyor. Şimdi bunun bir de şöyle alternatif yanları var. Yani burada aynı işlevi yapan, aynı işlevi yapan farklı coinler de var. İşte FILCOİN burada bir ortaklık ya da bir e, proje sunarak yatırımcının karşısına çıkacak olursa fiyatlanma çok hızlı bir şekilde gelişebilir. Bundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Yani FILCOİN'in ne olduğunu da sizlere burada e, kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ne işe yaradığını ya da ne işe yarayacağını. Şimdi e, yeni oluşabilecek bir e, ralliye karşın, yeni oluşabilecek bir ralliye karşın FILCOİN'i sepetimde tutuyorum. Hatta e, topluluk alanından da çoğu kez paylaşımlarımız olmuştur FILCOİN'le alakalı. elli dolarlardan e, almaya başladım ben. elli dolar kırk beş dolar, kırk dolar, otuz beş dolar kademeli bir şekilde ekleme yapa yapa aşağı iniyorum. Peki diyeceksiniz ki işte hocam nereye kadar aşağı inilebilir? Yani olası sert geri çekilmelere karşı biz bu coin'i nereden alabiliriz? Bakın arkadaşlar, benim için eğer ki buradan Filecoin'de bir geri çekilme gelecekse benim için yirmi sekiz ve yirmi üç bandı, yirmi sekiz ve yirmi üç bandı bir alım lokasyonu bölgesidir. Bakın burada da daha öncesinden şöyle bir direnç açılmıştı. Direnç kırıldıktan sonra yukarı hareket etti ve buranın yirmi sekiz lokasyonunda olduğunu görüyoruz. Burada da yine eğer ki bir geri çekilme olacaksa, bakın dikkat ederseniz şuradan bir geri çekilme olacaksa tam da şu lokasyona kadar, e, destekte tutunabileceği lokasyona kadar geri çekilmenin olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki de buradan aşağı yönlü de düştüğünde yirmi üç bölgeleri beklenebilir bölgelerdir. Benim için eğer ki bu tarzda geri çekilmeler olacaksa burada yirmi dolarda en iyi alım lokasyonu seviyesi olacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Kademeli bir şekilde, e, alım yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Ben kademeli bir şekilde aşağı düştükçe toplamaya devam ediyorum. E, düştükçe de toplayıp artık orta vade, uzun vade, e, hodl yapmaya çalışacağız Filecoin'de. Sizlerin de risk ve getiri analizine uyuyorsa bu coin'i değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum sizlere. Eğer ki yarın size lazım olacak bir parayı işin içerisine sokarsanız burada işte şu zamanda yukarı yönlü fırlayacak demenin mümkün olmadığını da belirtmek isterim ki zaten sizlere bu tarzda işte şu gün yukarı çıkacak diyen birileri varsa maalesef ki bu insanlar sizleri kandırmak için, e, bu tarzda kelimeler kullanıyorlardır. E, bundan ötürü de işte yarın size lazım olacak bir para birimiyle bu şekilde orta vade hodl yapabileceğiniz bir, e, pozisyonda olmadığını da düşünmekteyim. Onu da belirtmek isterim sizlere sevgili. FILCOIN ile alakalı anlatacaklarımız, e, bunlardan ibaretti arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak, e, yine videonun başka yatırımcılar tarafından da izlenmesini sağlayabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bol para kazanırsınız. Bol para kazanmaya devam ederiz birlikte.